Abi gezi günlüklerimiz. Bugün Ermenistan'dan Gürcistan'a girdim. Brav'dayım. İki tane Kayserili Türk abi denk geldi. Yemek yedirdiler. Bir köye kadar atacaklar, Allah razı olsun. Abimiz Zaposki'den geçiyoruz. Burada tarımcılık çok ünlü. Her yer tarım arazisi. Türkiye'deki gibi büyükbaş hayvan var. Küçükbaş hayvan görmedim daha. Bakın hep saman şeyleri falan var. Adamlar çift yapmış, sürmüş. Böyle küçük cici bir köy. Buradakiler de var. Manda gibi. Ha, suyun kenarında su içiyor. Abi şimdi ismini bilmediğim bir köye geldim. Türk abiler bıraktı beni, Allah razı olsun. Buradan Batum'a doğru gitmem lazım. Çünkü buradan Ardahan'a girersem biliyorum ki Ardahan'da otostop çekemeyeceğim. Köpek mi lan o? Köyde çok sıkıntı abi ya. Hayvancılık var ya, köpek var. Bir abimiz aldı beni.
Evet, Turkish მაშინი არა, ბათუმი.
Batumi, yeah. Where are you going?
ახალციხე.
Ahıska. Ha, good. Çok iyi ya. Gürcü abim aldı beni. Abi vallahi orada 3 tane köpek vardı. Hatta bir tane köpek geliyordu, böyle oturdum. Bir şey yapmadı Allah'tan. Bir tane tehlikeli köpek vardı. Yürüye yürüye öyle tırlar geçerken koşa koşa geçtim oradan. Abimiz. Ha, böyle gidiyoruz Ahıska'ya doğru. Bu köyün adı neydi ya? Kalahalak. Kalahalak. Tam ismini söyleyemiyorum çünkü görmedim. İnternetim yok, GPS'im çalışmıyor. Ama Kalahalalak gibi bir yer. Abimiz mandalin verdi. Türk abilerle kahvaltı, Gürcü abimiz de mandalin. Oo, mis yeni zaga. Baba bak, köpek de var ya, çok tehlikeli ya. Baba her yer köpek. Abi elma da verdi be. Çok iyi ya. Dilini bilmiyorum, anlaşamıyoruz ama mandalin, elma. Bu insanlık insanlık.
ვარძია, ვარძია.
Vardziya, yeah. Abimiz haçapuri aldı. Bir de kola. Haçapuri.
ლობიანი.
Dubriyani. Yiyeceğiz. Fasulye de. En sevdiğim. Öyle böyle işte. Şimdi abi <laughs> dil bilmesem de adam Borjomi'ye gidiyormuş. Ben Batum'a gideceğim buradan. Ahıska'dayım. Anlaşamasak da mandalin verdi. Elma verdi. Haçapuri ısmarladı. Kola ısmarladı. Bir de buraya kadar bıraktı beni. Elemezsem Borjomi'ye doğru gideceğiz yani abi. Götürüyor yani. Şimdi ben burada, burası Ahıska. Buraya geçeceğim. Hemen bir internet çözmem lazım. Hemen bir arkadaşıma ulaşmam lazım. Ne yaptı ne etti diye. Hadi bakalım, bize kolay gelsin. Şimdi abi sıkıntı ne biliyor musunuz? Benim Gürcü hattım var. Ama ataçım yok. Onu ona takmam lazım. Bir de numarayı bilmiyorum.
Şuralarda Cell Life Hat. Şuralarda vardı. <laughs> Konum internet olan bir yerden konumdan baktım. Geldim, bulamıyorum şu an. Makti var. Kapalı. Yani hattı takıp numarayı da bulabilirsem internet her türlü yaparım abi. Hello.
გესმის? თან მოწერილი მაქვს ეს ორი მეთქი და
Hello. Ataç. Değil. Ben takayım mı? Ben takayım mı abi? Abi şimdi kart çalışmadı. Mastercard'a göndereceğim parayı. Bakalım inşallah Mastercard çalışır. Abi şimdi Kade'ye doğru gidiyorum. Abi Gürcistan'ın Batumi olan ilçesinin yukarı tepelerine doğru çıktım. Kade'yim. Kade'deyim. Şimdi buradan 3 kilometrelik bir tırmanış yapacağız yukarı doğru. Biraz gezeceğiz. Güzel ya. Güzel yermiş. Şelalelere gidemedim. Çok geç kaldım bugün. Bir yürüyüş yapmayı planlıyorum 3 kilometre. Abi şimdi bir dolmuşa bindim. Yukarı doğru gidiyorum. Bir kilise var. Kilisenin oraya kadar gideceğim. İnşallah başarırız. Kade'den böyle yukarı doğru biraz yürüdüm.
Evet.
Böyle video çekiyorum. YouTube kanalım var. Instagram kanalım var.
Evet.
Böyle video çekiyorum abi.
Evet.
Tanıtıyorum yani. Travel. Ben abi 8-9 ülke gezdim.
Ha.
Tayland, Malezya, İran, Ermenistan. Böyle geziyorum. Singapur, Malezya.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben böyle vlogger abi.
Ha.
Vlog çekiyorum böyle.
Tamam, anladım.
<laughs> Abi kesin buralara gelmelisiniz. Muhteşem yerler. Şimdi tabii <laughs> ağaçların arkasında kaldı ama şu aşağı indim mi göstereceğim nerede olduğunu. Bakın abi arkamdaki doğaya bakar mısınız ya? Şurada çok güzel bir kilise ayakta kalmış. Kayanın üstüne yapmışlar. Zemini acayip sert ve bunların hep şurası mesela farklı bir köy. Benim geldiğim yer ise farklı bir köy. Şurası ise farklı bir köy. Yani burada hep farklı farklı ama şeyden dolayı dağınık, arazi koşullarından dolayı dağınık. Eski köprüye girelim dedik. Umarım sağlamdır. Tır geçiyor aga, buradan nasıl sağlam olacak? Ve yukarı doğru gittikçe köyler devam ediyor. Ayrıca manzara da muhteşem diyebiliriz. Ama burada kamp bile atabilirsin. Ama tabii tehlikeli olacağını düşünmüyorum. Çünkü yerleşim yerleri var. Yaşam var. Yaşam olduğu yerde de ayı ve kurt çok nadir gelir. Öyle düşünüyorum. Tabi burada yaşam <laughs> olmasaydı bir tık tehlikeli olabilirdi. Böyle gezmek güzel. Yani burası bir tık daha az turistik yer diyebiliriz. Olsun. Değerdi yani. Geldim gördüm, çok güzel.
Değer mi? Değdi abi. Biraz geç geldim. O yüzden şelalelere gidemiyorum abi. Buradan mecburen Batum'a direkt otobüs bulursam gitmeye çalışacağım. Bulamazsam Kade'den sonra tekrar bir dolmuş Batumi'ye. Kilise, o kilise çok eski bir kilise. Teyzem bakıyor. Bakın abi, arkamdaki kiliseye bakın. Tam tarihine sahip değilim. Tarihini bilmiyorum. Ama eski bir tarihe sahip olduğu kesin. Bakın. Ve <coughs> zemini çok iyi seçilmiş. Kayalıkların üstüne yapılmış. Zaten biz de ev yaparken temeli kazarken kayaya kadar kazıyoruz. O yüzden çok güçlü bir temel, maşallah diyoruz. Bu şekil. Güzel. Şimdi otobüs bulma <laughs> zamanı. Hadi bakalım. Dayı beni de al.